Merhaba Miran.
Merhaba baba.
Ne yapıyoruz bu akşam?
Bu akşam böcek dizinin
Prenses Dizzy.
Prenses dizinin sayılarında böcekler gelecek ve onlar saldıracak. Sonra
Prenses Dizzy'nin sarayına böcekler mi saldıracak?
Evet, sonra
Sonra Prenses Dizzy yardım mı isteyecek harika kanatlardan?
evet, Jet ve Donnie, Yellow Bella'dan yardım isteyecek.
Oo, bu dinozorlar da mı saldıracak?
Evet.
Aman tanrım. Neler varmış neler.
Hadi baba başlat.
Evet çocuklar. Biri varmış, biri yokmuş. Güzel bir şatoda Prenses Dizzy yaşarmış. Bu Prenses Dizzy çok iyi kalpliymiş. Hatta adı Kurtarma Helikopteri Dizzy'ydi. Herkese yardım ederdi, herkesi kurtarıyordu. Çok güzel bir şatosu vardı ve Miran'ın da arkadaşıydı. Şatonun uzun kuleleri, uzun duvarları ve güzel kapısı vardı. Günlerden birinden birden şatonun kapısında düşmanlar belirleniyor. Aman tanrım, bir de ne görelim. Kocaman böcekler ve kocaman dinozorlar bu şatoya saldıracaktı. Dizzy, aman tanrım, ne yapayım şimdi ben? Bunlar saldıracak benim şatoya. Wow, wow. Çocuklar, böcekler, dinozorlar. Saldırın, kapıyı mahvedin. Wow.
Baba.
Bu böcekler çok tehlikeli böceklerdi. Dizzy tek çare harika kanatları çağırma çaresi aldı. Dizzy dedi ki harika kanatları çağırmanın zamanı geldi. Alo, burası kule. Ne vardı Dizzy? Benim şatoya kaç tane dinozor ve böcek saldırmış. Ne yapabilirim? Jet orada mı? Jeron, Donnie, Bello oradalar mı?
Onları hemen gönderebilir misin bana? Tamam Dizzy. Hemen hepsini gönderiyorum. Harika. Kanatlar. Hadi getir bakayım oğlum şeyleri. Oo, birer birer kameraya göster gel. İsimlerini söyle.
Bu Doni.
Doni'yi çevir, robot yap.
Jet.
Ama robot yapmıyorsun onları.
Baştan yapıyor. Çünkü bu videoda için böyle bekleyeceğiz ve yapacağız.
Tamam hadi bir göster.
Bella.
Oo. Bella'nın özelliği neydi?
Özelliği hayvanlarla konuşuyor.
Tamam.
Bu da Jerome. En iyi yakalama ustası.
Yakalama ustası mı Jerome?
Evet.
Getir bakayım. Çok güzelmiş Jerome da.
Evet.
Hadi bunları hepsini robota çevir. Ama kameranın karşısında robota çevirmen lazım ki çocuklar da görsün. Tamam. Koy şimdi yere. Oğlum yavaş hareket et ki kamerada da göreyim. Kamerada görmüyorum ki.
Gün.
Kanatlarını da kaldır.
Olmaz.
Sevmiyor musun öyle?
Evet.
Tamam, Jerome da öyle olsun.
B. Bak.
Bella'yı göster kameraya.
Bak.
Tamam. Sen onları robot yapana kadar oğlum ejderhalar saldırdı. Donnie dünyanın en güçlü uçağı. Hazırlanıyor. Savaşa hazırlanıyor. Yardım edeyim mi sana?
Evet.
Çok tehlikeli böcekler de varmış burada.
Evet. Çok tehlikeli.
Evet çocuklar, bu da Donnie. Şimdi Prenses dizinin arkadaşları hepsi burada hazır. Şimdi böcekler kapıya saldırıp kapıları kıracaklar. Kapıları kırdıktan sonra Donnie, Jerome, Bello, Jet ve Dizzy onlara saldıracak. Mesela kapıyı kırdılar. Dinozorlar da kapının kulelerini kırdılar. Karşı karşıya oldular. Dinozorlar saldırıyor.
Baba sen hep birlikte saldın.
Hadi bakalım saldıralım.
Baba sonra ben Jet olayım, sen de Jerome.
Tamam hadi saldır bunları, mahvet. Hepsini birer birer. Hadi. Hadi ama oğlum.
Bu gitti. Bu dinozor gitti. Çıkıyoruz.
Oğlum bunları mahvetmeyeceğim mi? Prenses Dizzy'yi yesinler mi?
Puat.
Ya.
Belli. Puat, puat.
Düşmedi.
Puat.
Bu da düştü. Şimdi sıra bunun.
Pat, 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 pat.
Donnie çok güçlü.
Puat.
Düştü. Şimdi sıra bunun.
Jet. Dur bir dakika dur. Daha sen.
Aa, Prenses Dizzy'yi yakalayacakken Jet onu mahvediyor. Kaldı 3 tane böcek.
O puat. Pat. Pat, pat, pat.
Evet, harika kanatlar kazandı.
Yes be.
Tamam.
Bir şey.
Bugün de bu kadarmış. Hadi bay bay yap.
Bye bye.
Hikayemiz bitti mi?
Evet.
Hadi bay bay.
Bye bye.